bir odam nolborganku man lotaram utgay xudoyim man lotaram utgay xudoyim lotaram maniki o'tmaydi hammaniki utadi meniki utmaydi deb nolayvergan ekan keyin xudoy taolo aytgan ekan ey bir latara martalotereya o'ynaa degan ekan shu degande yuring eshitinglar shaharda jilichilikni qurib biz aytamizmi desa bir zumdan boshladixo'sh hurmatli obunachilarimiz qaranglar bir zumda magazindan kelasizlar 4 million so'mlikgaz oladigan bo'lsangizlar hurmatli obunachilarimiz sarakat durumu sebep bu hem de kuru abonasıyla bunu. Ne için de sesle damazdı. Damazdan özüm bergen ben paket çok sprey ki biz sprey. Şimdi bunu sesle utparsla çünkü bir yere de 4 bin olsun mu da mesela 4 bin olsun mu buzumda da aladım bu da damaz utparlı mümkün. 8 bin olsun mu galadım bu iki adam bu bir sebeple Bunu yine 4 bin olsun Bunlar 4 bin olsun mu koşulup bala Şimdi çünkü adam gelip alsa bir tane kuru damaz utparlamız mı değerli için aranlarım göstermiş. Kaladinlik, dinlik, tır maşına, tır vizor, artı koyulgan. Bu degeni gelen adamı 90-95 faizde utadı da engep. Şunun için bu nis kitkelerden faydalanıp kalıştığını üzerimize, abonajlarımıza tersiye kılalımız. Hoş, dükkanımızda no ne olabı deyenler, savallarınız var. Dükkanda hemen hesabı siz, Ailenize, size, turmuşunuza gerek var. Notebook'tan, çaynik'ten, bıçaktan, tartıp da, metan, kürsü, kompüter, televizor, başka. Evet. xullas siz xohlagan narsani olishingiz mumkin yana bir narsa aytib o'taman aksiya qo'ldi degani bu vajda qimmatladi degani emas Vajda shu avvalgi bahoda qilgan bu aksiya sizlar uchun faqat shu yerni klientlari uchun qo'yilgan narsa bo'ladi zo'r yeri qaysi filialdan olsangiz ham mahsulot xarid qilsangizlar ham iş aksiyamizda ishtirok etib bilasizlar bu yerda hurmatli obunachilarimiz любой narsaga qochi bo'lsangiz bo'lsangizar ham o'n besh foiz turibdi bu bir kiyin ten akses bulan? ten ne o Mesela şikayet yaparsınız mümkün, ne mümkün? Faizsiz üzünü pulunu tört aya bölüp Üzünü pulunu bir somsuz kılıç lazım mümkün. Benim imkanet hem de En zor Mesela maşin alsanız da başka balon koymak mümkün. Çünkü maşinin bir problem var, problem var. Metan, maşına gerek balon, manitakon, kulleş. Hoş bulduk. Sumer da buna çalışalım. Bir de lüsuradan tartıfan meneseye dönme. Bir de zor yeri rast roş geberledi. Yani kredi temez. 3 ay, 6 ay, 9 ay, 12 ay adım rast roş yakılıp altınızda boladı. Ne imkanı tam yerden bulabilir miydi? Karanla rast roş Faizsiz, özünü pulunu bölüp beresle de gengeb. Şimdi bulanı 4 tane filalı var. Çünkü e, klinlerine... kelib boshqalarga borib ovora bo'lmasliklari uchun hammasini yaqinlatib o'zlarini da qoiiar qaran neda bor qo'shko'pirda bor urganchda bor shovotda bor xanqada bor pastda telefon nomerlarini qoldiramiz bemalo o'la aloqaga chiqsaizlar bo'ladi sog' salomat bo'linglar shu narsani bilinglar bloger faqat o'zini podpischiklaridan eng yaxshisini ravo ko'radi eng zo'rini ravo ko'radi shuning uchun bizlar ham sizlar ushun ravoa ko'ramiz bemalol kelib Hər yerlə bilən baxasınız, saxlayıb xarid edə bilərsiz. İlayı məşə damazla tutmaq istəyirsə, üzünə barıb apometat pul köyüb gələmə xodallahsa. Sağ olun. <laughs>